Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tunus işi örgü modelimizi çalışacağız. İki renkle. Tunus şişlerimiz normal şiş boyutunda ama tek ve ucu tığ şeklinde. Bugün ben ekran karşısında böyle kısa bir tığ kullanacağım. Hep birlikte 10 zincirle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. Çapraz yaptım. Normal zincir çeker gibi bir kez sıkıladıktan sonra 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Döndüm. Ters görünen kısımlarından birer ilmek alıyorum ve şişimin üzerine takıyorum. Her birinden bir tane alıyorum. Toplamda 10 tane ilmeğim oluştu ve her birini ilk ilmeğimi bu şekilde, sonrasını çift olarak alıyorum. Tek tek alarak başlangıç noktama kadar devam ediyorum. Bir sıra ters öreceğim. Tabanımı oluşturmak için ipimi bu kısma alıyorum. İlmeğimin tam ortasından girdim. İpimi alta bıraktım ve bu şekilde aldım. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Tığımın önüne ilmeğimin içinden girdim. İpimi alt tarafa bırakıp ilmeğimi aldım. Bu sıramı bu şekilde gideceğim. Tunus işinde ters yapıyorum. Lastik yerine bu işlemi yapıyorum. Ön tarafa alıyoruz. İlmeğimizin ortasından girip alt kısma bırakıp ve bu şekilde ilmeklerimizi alarak sıramızı tamamlıyoruz. Son ilmeğimizi tek kanattan değil ve ipimizi o şekilde tutmamıza gerek yok artık. İki kanattan bu şekilde alarak kenar kısmımızın düzgün durmasını sağlıyoruz. Ve yine aynı şekilde ilk ilmeğimi tek, sonrasını ikişer ikişer alarak aslında tek tek alıyorum ilmeklerimi ve sıramızın başına kadar devam ediyoruz. İsterseniz bu sırayı birkaç sıra daha uzatabilirsiniz. İkisini almıyorum. Diğer ipimizi alıyoruz. Bir tane düğüm atacağım.
Geriye doğru çektik. Renkli ipimizi bırakıyoruz ve alttan diğer ipimizi alıyoruz, kapattık. Hemen sonrasında minik bir zincir tuttuk. İlk ikinci ilmeğimize giriyoruz. Bir kez doladık. Tekrar aynı noktadan bir ilmek daha aldık. Ve bütün ilmeklerimizi bu şekilde öreceğiz. Bir ilmek alıyoruz, bir kez doluyoruz ve aynı yerden bir ilmek daha alıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Son ilmeğimizi daha önce gösterdiğim gibi iki kanattan tek olarak alacağız. Bütün ilmeklerimizi aynı şekilde aldık ve kenardaki son ilmeğimizi bir ilmek buradan, bir ilmek de arka kanattan alıyoruz ve çektik. Bir minik zincir yukarı doğru aynı hizaya getirdik ilmeğimizi. İlk ilmeğimizi tek aldık ve sonrasında artırma işlemi yaptığımız ilmeklerimizin hepsini tek olarak bu şekilde üçünü birlikte alıyoruz. Tekrar diğer ilmekle karıştırmayalım. Yine tek ilmeği düşürüyoruz. Artırma işlemiyle birlikte yaptığımız ilmeklerimizi geriye doğru aldık ve tek bir ilmeğe düşürdük. Tek ilmek üzerinden aldık ve son ilmeğimizi de alıyoruz. Burayı kapatmadan önce ipimizi arkaya aldık. Diğer ipimizi alttan bu şekilde kapatıyoruz. Bir küçük zincir sıkıladık, hafif çekiyoruz. Bu kısmı aldık. Alt sırada yaptığımız ters gibi ön tarafta. Burada yaptığımız artırmadaki 3 ilmeği birden bu şekilde alıyoruz. Tek ilmek. Tekrar ön tarafa aldık. 3 ilmeğimizin içinden geçtik tam ortadan. İpimizi alt kısma bıraktık ve yukarıdayız. Tekrar ön tarafta bütün ilmeklerimizin içinden giriyoruz. İpimizi alta bırakıp tunus işinde ters örgü yapıyoruz şu an. Ve hepsini bu şekilde sonuna kadar alalım.
Son ilmeğimizi yine aynı şekilde iki kanattan aldık. Sıkıladık. Hafiften diğerleriyle aynı hizaya getirip ilkini tek ve diğerlerini çift olarak alıp sıramızın başına kadar devam ediyoruz. Ve son iki ilmeğimizi birleştirmeden sıramızı tamamlamadan önce iplerimizi değiştiriyoruz. İpimizi yukarı attık ve alttan diğer ipimizi aldık. Bu sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar edeceğiz. Örneğimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Anlatamadığım yerleri yorum bölümünde yazarak sorabilirsiniz. Ben de hızlı bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek. Örgümüzü kapatma işlemini de görelim. Hemen ilk şişimizdeki değil sonrasındaki ilk olan ilmeğimizin içinden aldık, kaydırma işlemi yaptık. İlmeğimizi alıyoruz, kaydırma işlemi yapıyoruz. Örgümüzü bu şekilde tamamlıyoruz, kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada yine iki kanattan alıyoruz. Kaydırma işlemimizi yaptık. Bir zincirle kapattık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.